Merhabalar, iyi akşamlar yine Vizyoner Yaklaşım seyircilerim. Evet, yine bir konuğum var. Evet, daha önceden gördüğünüz GÜLŞEN AYGÜN, solist GÜLŞEN AYGÜN. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk canım benim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. <chuckles> Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Tekrar konuk olduğu için.
Ben size teşekkür ederim.
E, ayaklarınıza sağlık. Gerçekten e, sizinle, sizin gibi pozitif bir insanla bir arada olmaktan, bir program sunuyor olmaktan çok memnunum. Ee, evet, e, rica ederim, rica ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ben de sizinle olmaktan çok memnunum. Gerçekten iyi ki tanımışım sizi.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Demek tanımamın da varmış bir nedeni diyeyim artık.
<laughs> Evet Gülşen Hanım, e, albümünüzden bahsediyorduk.
<laughs> Evet.
E, albümünüzde kaç parça var? Kaç şarkı? E, türkü mü, halk müziği mi, fantezi?
Fantazi. Albümde fantazi. Aslında dokuz eser okumuştuk biz. Eee, dokuz eserlik bir albümdü. Eee, fakat üç tane eserin daha sonrasında, eee, işte sözler, eee, hocamın, yok sözler başkasının, eee, beste hocamınmış galiba. O yüzden, eee, telif tekrar çıktı bana. Ben de tabii, o d verebilecek durumda değildim. Eee, veremezdim.
Hı hı.
Dedim ya o zaman çıksın o üç eser, biz altı eserle okuyalım. Altı, yaman çıkaralım, altı eserle albümü çıkardık. O üç eser okunmuş olarak duruyor şimdi kenarda.
Peki o altı eserin e, hepsi özgün eserler. E, özgün yani eski eserlerin e, yeni versiyonları mı?
Fantazi, fantazi tarzı. Hı hı. Eee, s sıfır da var, sıfır okuduğum da var.
Sıfır da var.
Albüme, eee, adını verdiğimiz eser sıfır. Onu ilk ben okumuşum.
Evet.
Ama daha evvel okunanlar da var. Sanırım iki tanesi daha evvel okunma.
Mesela örnek verebilir misiniz bize?
Ne gibi?
E, isim olarak söylerseniz eserlerin adını.
Ha, şey, eserlerin adını mı? Bu Senin Kaderini, Roman Kızı, Hancı, eee, ondan sonra Izdırap, eee, bir de Sevgilim Gelsen Bana.
E, evet, e, yani hareket de var anladığım kadarıyla.
Eee, var ama çok değil, eee, çok değil.
Aynı zamanda daha slow, e, daha yavaş
Daha evet, eee, daha daha yavaş bir, eee, işte Sevgilim Gelsen Bana, eee, biraz, eee, bir de Roman Kızı.
roman kızı.
Roman kı evet, İlle de Roman Kızı diye.
E, evet, evet, evet.
O evet, biraz hareketli.
O biraz daha hareketlidir.
Evet, evet.
E, evet.
Diğerlerine nazaran evet.
Zaten hem hareketli söyleyebiliyorsunuz, hem e, daha ağır e, parçaları da okuyabiliyorsunuz.
Çok şükür. Çok şükür, evet.
Bu çok güzel bir şey.
Allah'ıma şükürler olsun çok.
Yani e, size söyletmek isterdim.
<chuckles>
E, maalesef öyle bir durum e, olanağımız yok ama ben e, bir yerde e, mutlaka yani gerçekten Gülşen Hanım'ı e, dinlememiz gerekiyor e, sayın seyirciler.
Ben size her zaman söylerim ya. <chuckles>
E, gerçekten değerli bir ses, değerli bir yorum. Ee, yani birçok sanatçımız var, birçok solistimiz var.
Teşekkür ederim. Ne mutlu bana.
Ee, ancak e, Gülşen Hanım'ı da e, Gerçekten fark etmemiz gereken bir ses olduğunu düşünüyorum.
Ay, teşekkür ederim ya, Allah razı olsun.
Rica ederim. Ee, peki Gülşen Hanım, Gülşen Hanım e, nasıl bir kişidir? E, Evcimen midir yoksa
Evcimenimdir, evet, evcimenimdir. Çok, eee, gezmeyi de çok severim. Gezmeyi de severim ama evcimenimdir.
evcimensiniz? Peki beraber çalışma arkadaşlarınız var mı?
Evcimenimdir. Eee, şey, Udi Ahmet abi var. Eee, ş eee, sanat müziğini onunla zaten bir ut ut ve bir, eee, ritimle.
Evet.
Kendim zaman zaman, eee, çay veya, ııı, sabah kahvaltı, genelde çay oluyor da öyle programlar hazırlıyorum. O zaman sanat müziği ağırlıklı, ııı, oku okumaya çalışıyorum, okuyorum. İsteğe göre de o değişiyor.
Evet.
Eğer, eee, d bazıları oynamak istiyor, o zaman org da koyuyoruz. Mustafa abimiz var sağ olsun. O zaman da onunla okuyoruz.
O zaman Ahmet Bey'e, Mustafa Bey'e buradan teşekkür ediyoruz.
Tabii, tabii. Evet, teşekkür ediyoruz, selamlar.
Albümde emeği geçen herkese de buradan teşekkür ediyoruz.
Evet. Evet.
Gerçekten.
Bana emek veren, destek veren, bana inanan herkese sonsuz teşekkürler ediyorum. Size de teşekkür ediyorum.
Evet, e, teşekkür ederim. E, biraz geç fark ettiğimiz için e, kusura bakmayın diyorum size Gülşen Hanım.
Yok canım, estağfurullah, olur mu?
E, şimdi peki herhangi bir enstrüman çalıyor musunuz?
Yok, ben çalmıyorum. Rahmetli babam, eee, ben çok ısrar etmiştim, "Baba bana bağlamayı öğret." diye. Bana dedi ki, şöyle asılıydı zaten bağlaması. "Ben" dedi, "Kendi kendime öğrendim. Git kendi kendine öğren." dedi bana. Aldım bunu kendi kendime öğreneceğim diye. Bir tek şeyi <chuckles> çıkarabildim, bizim Sinop türküsü vardır. Tin tin tinimin
Onda e, yani çalabilmek, e, yani eğer çalabildiyseniz <laughs> yani evet.
<chuckles> Ama hepsini değil. Ya, yatılı okula gitmeseydim, üzerinde dursaydım belki de olacaktı ama yatılı okul okuduğum için, yatılı gittiğim için, eee, sanırım öyle bırakıp gidince bir daha da, eee, yatılıdan sonra da Ankara'da kaldığım için, eee, öylece kaldı yani.
Peki evet. Yani hani e, söylenen kulağınız vardır e, muhtemelen. Yani enstrüman çalmak için uygundur kulağınız.
Ben evet.
Hiç.
Eee, ku kulaktan okuyorum ama, ııı, çalma ol ondan sonra da hiç ben üzerinde durmadım. Zaten, eee, ara verince ara verince <chuckles> Enstrüman mı?
O zaman sizi destekleyelim değil mi sayın seyirciler? Gülşah Hanım'ı enstrüman e, konusunda destekleyelim.
<chuckles> Ay, enstrüman mı çalalım?
Çünkü e, sonuçta e, kulağınızın ol- mutlaka oluyor olması lazım.
Deneyelim.
Size bir anımı anlatayım.
Hıh.
Biraz trajik, biraz komik. E, bu arada biraz e, değişik, farklı bir yorum katmış olayım e, programa. Şimdi ben e, baleye başladım. E, dört sene kadar bale yaptım ilkokul döneminde vesaire.
Ne güzel.
E, piyano çalalım. E, ailem dedi piyano da aynı zamanda genelde bale yapanlar piyano vesaire gibi enstrümanlar çalıyor.
Evet.
E, bir e, Kızıl Toprak'ta bir yer vardı. Bir e, tabii ben orayı nedense e, algılayamamışım. Demek ki o kadar kulağım yokmuş ki e, kulağıma bakacak diye hekim zannettim.
Ay.
E, Ya, yaklaşıyor vesaire, anlayamadım. Çocuğum da korkmuşum demek ki.
Değil mi?
Zaten hiç de kulağım yoktu. Ee, yani öyle korkuyla e, böyle bir trajikomik bir anım var.
Hı hı.
Kulağıma bakacağız, kulağına bakacağız dediklerinde e, doktor hekim zannettim açıkçası. E, maalesef bende e, o kulak yok. Ama eğer sizde gerçekten böyle bir yetenek varsa sonuna kadar e, destekliyorum. Mutlaka değerlendirin diyorum.
İnşallah, inşallah. Aslında Ahmet abiyle konuştuk. Ben Ahmet abiye, eee, böyle söyledim aslında böyle bir düşüncem vardı. Eee, d o küçük bir orgla şey yapayım dedim. Ahmet abi ben sana öğretirim dedi ama kaldı. Ahmet abiyi bulmak ne mümkün? E, doğru dürüst sa biz sadece kendi programlarımızı yaptığımız zaman Ahmet abiyle bir iki gün çalışma şansımız oluyor. Onun haricinde Ahmet abi maşallah çok yere de <chuckles> gittiği için pek bir araya gelemiyoruz.
O zaman Ahmet Bey'i de programımıza ilerleyen zamanda davet edelim.
Tabii, de söyle söyleseydiniz söylerdim.
Beraber de çıkabilirsiniz.
Evet.
Olmadı ya da Ahmet Bey'i e,
Yalnız siz siz bilirsiniz.
evet,
Deseydiniz şey yapardım yani, söylerdim.
evet. E, şimdi Gülşen Hanım, peki başka yapmak istediğiniz neler var? Hobileriniz var mı? Yani sonuçta sizin için müzik artık bir meslek haline gelmiş olduğu için bunun dışında
Ben evet, ben şimdi öyle oldu yani olayla olaylar öyle geldi. Onun harici ben kitap okumayı çok seviyorum.
evet.
Eee, ya eskiden çok el işi yapmak, ııı, severdim ama şimdi onları s sevmiyorum el işi yapmayı artık. Eee, yapamıyorum, bilmiyorum, böyle bir bunalıyorum ama kitap okumayı çok severim. Fırsat bulduğum her zaman kitap okuyorum, okumaya çalışıyorum daha doğrusu.
Ne tür mesela okuyorsunuz?
Müzik dinliyorum. Eee, genelde, eee, gelişim kitaplarını daha çok seviyorum.
Kişisel gelişim.
Eskiden kişisel gelişim çok eskiden çok okurdum. Eee, onun haricinde zaman zaman roman da okuyorum ama gene yine ben kişisel gelişim kitaplarını çok seviyorum. Bir de ben şeyle de ilgileniyorum, bu enerji olaylarına da çok inanan biriyim.
Evet, sonuçta
Enerjiye çok, eee, ya bilmiyorum, eee, öyle şeyleri daha çok seviyorum.
evet. Hani derler kendini gerçekleştiren kehanet. Bazen kehanet olumsuz da gerçekleşir, bazen olumlu da olarak gerçekleşir. İşte bu da bir nevi e, enerjiden kaynaklanır.
Eee, ben bir şey anlat eee, yani anlatabilir miyim?
Tabii buyurun.
Eee, yıllar evvel memlekette ben çok şeydim, hani hayır demeyi bilmeyen insanlar, hep işte ailesine çok, eee, bağlı, onların istediğini yapan öyle bir evlattık. Bizler, eee, belki yetişme tarzımızdan dolayı, belki benim jenerasyonum birçok insan öyle.
Evet.
Eee, fakat dediğim gibi az önce de söy yani daha evvelki konuşmamızda da söyledim ya, hani hep buralara ait olmadığımı hissediyordum yani. Ben burada, yani burada niye buradayım ki? Benim yerim burası değil, içimde. Şu içimdeki ses bana hep onu derdi.
Eee, çok kitap okurdum ama o zamanlar gelişim kitapları okumazdım. E, bilmiyordum, farkında değildim gelişim kitaplarının. Bir gün, eee, geliyorum yolda, böyle kitapları sermişler. Geçerken şöyle bir baktım. Yüzde yüz düşünce gücü ki bunu birçok insan bilir muhtemelen. O kitabı aldım, aldım o kitabı.
Tabii ben de biliyorum. Hı hı.
Ya bunlar benim hayatımın dönüm noktası oldu biliyor musunuz Serra Hanım? Bana göre. Benim için bir dönüm noktasıydı o gün. O kitabı aldım, gittim ve ben onu o gece okudum. Allah'ım her gün ben oraya kitap almaya gitmeye başladım. Her gün gidip oradan kitap alıyorum. Hep değişik ve hep kişisel gelişim üzerine. Ben farkında olmadan insanlara hayır demeye başladım.
Evet.
Hiç farkında olmadan ben kendimi bulmaya başladım.
Esasında içimiz hayır der, dışımıza yansıtamayız, evet çıkar.
Dışı, evet, o zaman da mutlu olur, mutsuz oluyoruz.
Evet, evet.
Çünkü içimizden yapmak istemediğimiz şeyi e,
İkna olur gibi oluyoruz.
onları memnun etmek için yaptığımız zaman kendimiz mutsuz oluyoruz.
Hı hı hı.
Ben onlar, ya ben onlara çok şey borçluyum ve diyorum ki Allah'ım teşekkür ederim. Beni sen yönlendirdin onlara. Bana dedin ki uyanma vaktin geldi. <chuckles> Uyan.
Peki e, benim kitabımı e, duydunuz mu?
Kitabınızı gördüm o akşam, eee, be-, benden başka herkese verdiniz, bana vermediniz.
Evet. E, öyle mi? Aa, <laughs> o zaman size diğer programda hediye ediyorum.
<laughs> Ben de isteyemedim. <chuckles> Bitmişti zaten kitabınız.
Evet, e, <laughs> evet.
Ee, orada dağıttınız, bitmişti kitabınız.
E, yani e, o zaman size e, kitabımdan hediye edeceğim. Diğer önümüzdeki programda öyle ol, gözüküyor.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Ben de bir albümümü hediye ederim size.
Aa, gerçekten çok mutlu olurum.
<chuckles> Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben de çok mutlu olurum.
Sağ olun, sağ olun.
O zaman siz de kişisel gelişim üzerine mi yazdınız?
Ee, yani sesli şiddet deyince e, genelde e, mesela bir kadın olarak e, bu biraz da şu, hayatın toplumsal, sosyolojik bağlamda konuşsak.
Biraz sanki biraz biraz. O akşam ben bir... Hı hı.
E, madem bu konuya geldi, kitaplardan açıldı. Şiddet e, olgusuna bakış açınız şu anlamda, yani şiddet e, te karşı nasıl önlemler alınması lazım? Bir sanatçı olarak, solist olarak e, eğitim diyorsunuz.
Bence eğitim şart. Eğitim. Ben eğitim diyorum ama, eee, çok gariptir, yine bir tezat oluyor ki eğitimli insanların da şiddet gördüğünü, yani şiddete eğilimli olduklarını görüyoruz. Onun için belki geçmiş, eee, bizler zamanında ya da ailelerimizin, eee, gördüklerinden değil de belki yeni nesiller o eğitimle daha bilinçli olabilirler. Benim ilk aklıma gelen eğitim oluyor ama şiddetin, eee, kolay kolay da önüne geçileceğini düşünmüyorum açıkçası. Neden? Çünkü şiddet sadece, eee, Vurarak değil, sözlü şiddet, psikolojik şiddet ki ben bunların hepsine maruz kalmış biri olarak konuşuyorum.
Evet. Evet.
Eee, hemen hemen hepsine maruz kaldım. İnanın buna. O yüzden diyorum ki az önce o uyanma vaktin geldi. Yani Allah'ıma şükrediyorum yine uyandırdığı için ve o kitaplara yönelerek ben artık, eee, o kadar demek ki dolmuşum ki artık benim ben de bir şeyler istiyorum ya, ben de varım.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Evet, yani
Ben de yaşıyorum dedim belki. Eee, bilmiyorum. Sonra hayatım tamamen değişti.
Gülşen Hanım, evet.
Başka ya bilmiyorum oradan oraya, oradan oraya.
<laughs> Yani
Ama şimdi teşekkür ediyorum Allah'ıma. O zamanlar bazen diyordum ki neden ben?
ne güzel.
Ama şimdi diyorum ki iyi ki ben.
İyi ki ben diyorsunuz değil mi?
Demek ki bunları yapmam gerekiyormuş. Benim de böyle bir görevim varmış belki.
Her şerde bir hayır vardır lafı bence çok güzel bir deyim.
Aynen. Bana bana zarar veren, bana kötülük yapan herkese sonsuz teşekkürler ediyorum, hepsini affediyorum.
Bu da e, benim üç Temmuz e, özür dileme ve e, affetme günü ilan etmiştim de kendi çapımda üç Temmuz'u e, yani e, bir konumla dile getirmiştim.
Ay ne güzel, ne güzel. Çok güzel. Ben de bugünü ilan edeyim.
Evet.
Üzdüğüm herkesten de özür diliyorum. Eğer varsa bilerek bilmeyerek.
Evet, üç Temmuz'u da burada tekrar e, <laughs> e, dile getireyim.
Ya, özür dilemek çok büyük bir erdem aslında. Ama biz insanlar, eee, nedense bilmiyorum özür yani hata hepimiz için yapabiliriz, insanız biz. Hata da yapabiliriz ama ben hata yaptım deyip özür dilemek, onu kabullenmek çok büyük bir bir büyüklük yani ama bizim insanlarımız özür dileyince şey, eee, oldu zannediyorlar. Ya ya anladınız siz ne demek istediğimi.
Evet.
Çok yanlış. Ben, eee, özür dilerim. Benden de dilensin isterim.
Hatta e, evet, e, yani köşe yazımda biraz özür dilemekte zorlanıyoruz galiba.
İsterim.
Ya da farklı algılanır, e, eziliriz gibi bazı kişiler düşünüyor anladığım kadarıyla.
Ego diyorum ben ona, ego diyorum.
Yani e, bazı kişiler de özrü çok fazla kullanıp yine tavrını değiştirmeyenler de, onlar da ayrı.
Tekrar ya hah, ben ama şimdi ben ona bir iki şans, üçüncüye yok. Hayatımdan tamamen çıkarıyorum onları.
Evet, bir de öyle e, artık normalleştirip e, özünü, yani özür dilemenin içeriğini e, çürüten e, kişiler de yok değil maalesef.
Evet. Maalesef, maalesef. Bir de şey oluyor, bir de şöyle bir şey oluyor.
E, yani
Şimdi yapıyor, eee, yapıyor. Şimdi sen de kendini koruma için, hani yüz göz olmamak için, eee, gardını alıyorsun. Hani biraz bir sınır koyayım diyorsun. Bu sefer ısrarla ısrarla üzerine geliyor. Ya anlıyor aslında, tamam mı, senin sınır koyduğunu ama o kadar ısrarla artık en sonunda söylemek durumunda kalıyorsun.
yani
Çünkü söylediğin zaman yüz göz olup
aklıma hangi parça geldi tahmin edin. Ajda Pekkan'ın Yabancıdan Türkçe versiyonu e, Palavra şarkısı geldi.
He.
Palavra parçasında e, gerçekten e, çok güzel ifade eder o e, e, işte erkeğin e, kadına söyleyişi, işte palavra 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 şeklinde ifade eder.
Evet. Evet, evet, evet. Palavra, palavra, pala
E, yani gerçekten bazen özür, e, özrün ne mahiyette söylendiği, niyeti önemli olan bu.
Evet.
Yani e, bakıyorum örnek olmak açısından birkaç kişiden özür diledim köşe yazımda. <laughs> Yani e, sonuçta e, hepimizin hataları oluyor.
Tabii insanız, insanız.
Hepimizin e, yanlışları oluyor.
Hata tabii ki.
Yani hepimiz sonuçta e, hatasız kul olmaz e, şarkısındaki gibi doğru.
Aynen, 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 aynen.
Yani açıkçası bu gerçek bir e, durum.
İnsanız. Evet.
Evet, e, sayın seyirciler, yani Gülşen Hanım'la hoş bir sohbette yol almaya devam edeceğiz. Şimdilik e, hoşça kalın diyorum. Vizyoner Yaklaşım ekranlarında sizleri yine bekliyorum. Evet, her salı saat altı buçukta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.